Merhaba sevgili masal dostları. Bugünkü masal kahramanımız Oğuz Kağan. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil çayırlarla kaplı, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı bir köyde Oğuz Kağan adında sevimli bir çocuk yaşarmış. Oğuz Kağan çok meraklıymış. Sabahları erkenden kalkar, bahçedeki çiçeklerle konuşur, dereye gidip balıklara selam verirmiş. Köydeki herkes onu severmiş. Çünkü kalbi çok temizmiş. Bir gün köy meydanında yaşlı bir dede elinde küçük bir keseyle gelmiş. Çocuklara yaklaşmış ve demiş ki, bu kesede sihirli tohumlar var. Kim bu tohumu diker ve sabırla bakarsa köyümüze mutluluk getirecek kocaman bir fidan büyür. Herkes heyecanlanmış ama tohumu dikecek gönüllü bulamamışlar. O sırada Oğuz Kağan elini kaldırmış. Ben bakarım. Çünkü çiçekleri, böcekleri, kuşları çok seviyorum. Bu fidana da kalbimle bakarım. Yaşlı dede gülümsemiş, tohumu ona vermiş. Oğuz Kağan tohumu bahçesine dikmiş. Her gün sulamış. Sabahları günaydın küçük fidan demiş. Akşamları iyi geceler diye fısıldamış. Arkadaşları dalga geçmiş. Bir tohuma günaydın diyerek fidan büyür mü? Ama Oğuz Kağan aldırmamış. Sevgisini eksik etmemiş. Günler, haftalar geçmiş. Bir sabah köy halkı gözlerine inanamamış. O küçük tohum rengarenk yaprakları olan ışıl ışıl bir fidana dönüşmüş. Bu fidanın gölgesinde oturan herkes huzur bulmuş, yapraklarından düşen minicik çiçekler çocukların oyunlarına mutluluk katmış. Köyde kavga edenler barışmış, üzülenler gülümsemiş. Yaşlı dede tekrar köye gelmiş ve şöyle demiş. Gördünüz mü? Fidanı büyüten su ya da toprak değil, Oğuz Kağan'ın sevgisi oldu. Gerçek sevgi kalpteki iyiliktir. O günden sonra köyde herkes birbirine daha nazik davranmış. Oğuz Kağan da küçük yaşına rağmen herkese sevgiyi hatırlatan kahraman olmuş. Ve masal burada bitti çocuklar. Oğuz Kağan bize öğretti ki sevgiyle bakılan her şey güzelleşir, büyür. Siz de kalbinizdeki sevgiyi hem insanlara hem de doğaya verirseniz dünya rengarenk bir bahçeye dönüşür. Şimdi tatlı rüyalara dalın. Belki rüyanızda siz de sihirli bir fidan büyütürsünüz.